Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Solucan iki bin kırk sekiz oynuyoruz. Ne alaka ben de bilmiyorum. Ee, ben daha önce oynamıştım. Çok güzel bir oyun. iki bin kırk sekiz. Ben bayağı ee, katılmıştım. altmış sekiz binlerde falan olmuştum. Böyle kendi şeylerimizi toplama çalışacağız. Kendi şeylerimizi ananı büyükler bizi böyle yiyebiliyor işte. Hadi. Devam ki. Ücretsiz. Ücretsiz yani. Herkes oynayabilir. Yani oynanacak Y iki bin kırk sekiz yazın çıkar zaten. on altı oldu. on altı olanı yiyeceğim. Yeşiller on altı. Bir tane on altı yedim zaten. altmış lazım şöyle. Ah geliyor. Ne bakıyorsun kardeş? <laughs> Vallahi gitti. Ay. Bana bakıyor, ne bakıyorsun kardeş dedim, gitti lan. Ay nasıl bir şey. O, o da benim tanıdığım olsa ayarlayamazsın yani. Tanıdığım değil ama. Tanıdığım değil ama. Tak tak tak. Arkadaşlar ben şunu çok seviyorum bakın şimdi. Ben niye uğraşıyorum? Kaçıyor. Hızlı koş be. Arkadaşlar. Büyüksünüz diyelim. Biz niye yakalayacaksınız diyelim. Yüzü basınca çok hızlı oluyorsunuz. Pardon, biraz hasta gibiyim. Dün de hasta gibiydim. Dikkatini çektim bilmiyorum ama. Şimdi iki aldık mı hemen bu kare değişecek. Bakın. Tak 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 tak. <laughs> Ben bunu çok seviyorum. Tam sıkıştım lan. Sıkıştıysa kuyruğunu yeriz vallahi. Bu da adamın kuyruğunu yiyebiliyorsunuz. Adam kendisini yiyemiyorsunuz ama kuyruğunu. Ay, iki yüzlük adamın kaç. Vallahi ben uzaktan herkesi görüyorum. Kaç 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 kaç. Aha adam yedim ha. Aa, aa öldüm. Senin ben.
Şu an videoda olmasaydım ne telefonlar kırdırmıştım bu arada. Videoda değilken ne bir ye lan. Öküz yavrusu. Ee, adı neydi? Ee, ben videoda değilken ne telefonlar kırmıştım. Ne? Bu arada kırmızılar size yavaşlatıyor. Bu, bu şeyler de hızlatıyor. Pardon. Tak tak. on altılık gördüm valla. Oha otuz ikilik. Arkada sekizlik kaldı. Aklıma hayvan gibi bir iş gelirse valla kafayı. Kaçıyor. beş yüz. Oğlum ben adamdan daha çok şanlı beni. Senin oğlum ağzını kırarım. Abi şaka yapmıştım lan. Ne ara beş yüz oldu? Daha demin ki ben aynıydı. Demek ki beş yüz o iki yüzü de yedi. Ben normal adamım. Beni kovalamayın. Sadece ben bir YouTuber'ıyım. Gitti. Ananı böyle böyle şey olacak. Koş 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 koş. Ben bir sekizim. Kesinlikle yukarıda ismim yazmıyor. üç yan. dört dört. Ben bir on altıyım. Oha adama bak ya, tövbe tövbe kaç. Lan kaçacak mı? Allah. Oğlum. Mesela. Allah bu yaşıyor. Yedim vallahi. Lak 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 lak. Tik tak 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 tik tak tak tik tak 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 tik tak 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 tik tak tak tik tak tak. Ben bir altmış dördüm. Kesinlikle ismim yazmıyor. Arkamda da kesinlikle harfler yok. Ta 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 ta.
Tık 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 tık. Tık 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 tık. Arkama bakmadan kaçıyorum arkadaşlar. Neden olduğunu da bilmiyorum. O adamdan korkum beni yiyecek. Ben burada tekim diyecektim, kaç. Gel ben senden küçüğüm gel. Gel ben senden küçüğüm gel. Ciddiyim ben senden küçüğüm. Hayvan gibi adam var boş. Kaçayım ben. Size kaç. En iyisi kaçmak aga. Arkadaşlar ben o kadar büyümüştüm ki. altmış dört binlerde falan olmuştum. Arkadaşlar arkandakiler iyiymiş. Gel. Nasıl ya? Ha, dört binlik yedi bizi ikimiz de. Bir o da iki, iki yüzlüktü. Ben de iki yüzlüktüm. Arkadaşlar kesin şey yapmayın. Bunları alıp da bu sonsuza dek ben de her oyuna gideyim de bu benden başlayacak. İşte altmış dörtlük hep benden başlayacak diye düşünmeyin. Ben bir kere düşündüm. yirmi altı Robux'um vardı. Aldım. yirmi Robux var. Aldım. Girdim oyuna. Bir deme şey denemek amaçlı aldım. Yanımda kocaman bir işi vardı. Kendimi öldürdüm. Doğurdum. Geri girdim. İkiden başladım. Sonra tekrar kendimi öldürdüm. Acaba her seferinde buna dokunup mu gideceğiz diye düşündüm. Girdim. Gene ikiden başladım. Yani düşünmeyin böyle. Yalan. Arkadaşlar burada benim aklımda çok güzel bir fikir var. Kostümümle alakalı. Çok güzel olacak. Ama biraz daha yorum kazanayım. Siz bana abone atın. Bakın neler olacak. Görürsünüz. Çok fena şeyler. Şeyde helallah Muhammeden Resulallah lan. İki tane altmış dört. Allah seni nahatmasın lan. Böyle yapınca ne oldu? Oha. Normal yiyormuş gibi. Harcamıyormuş bu. Kaplumbağayım. Ben bir kaplumbağayım. Ben bir değilim. Allahu Ekber.
Ben bir hocayım. Allahu Ekber. altmış dörtlük mü lan o? beş yüzlük mü? Yüzlükmüş kardeşim. Ben de yüzlüyüm. Ha ha ha. Size ondan daha önde olmam lazım. Kardeşim seni yiyeyim. He şeymiş lan sen. Aa dur lan sen. Şöyle çek. Aa geride kalan arkamda kileğini çaldım ha. Mal. Arkasındakileri çaldım. Lan ben hayatımda birine tükürmedim ya beyefendi. Şunu almam lazım. Koş. Bir dakika. Koş. Allahu Ekber. Koş. Anam bismillahirrahmanirrahim öleceğim. Sandım ödüm başka yerlerime karıştı. Burada o adam nerede lan? Lan iki yüz niyetini arkasına atmış lan adam. Buna iki yüzü birleştirip beş yüz yapmış. Arkasına atmış öleceğim. Arkadaşlar sizin için videoyu kapatmadan bir binlik yapacağım lan. Beni yemezler işte. Gizli gizli. O bak şurada çok şeyler var. Bunu ala ala ben binlik olurum iki dakikada. Çok şeyler var. Şunlara bak şunlara. Lık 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 lık. İlk önce bundan sonra beş yüz olacağım. beş yüzden sonra binlik olacağım. Daha bir tane daha var yani. Ha beş yüz oldum. Şimdi. Sik ananı. Ya gidin kardeşim ya. on altı olmuşum bana hava atıyor. altmış olurum göğsüm. Ay öldüm. Dörtlüktüm. Adam otuz ikilik beni yemiş. otuz iki mi? Kaçlık otuz ikilik evet.
Ya kardeşim. Bu da arkadaşlar. E, hani benim yirmi Robux bitti sonra. yirmi Robux'um bittikten sonra aldım bu işte. Nasıl aldım falan dersiniz. beş beş Robux'tu bu. Aldım. yirmi iki yapmışım da olsun bak. Ben ne yapacağım? Bunu da alsam mı ya? Alayım bunu. Evet alacağım. Şey de alacağım. O kaçlıktı? O da onlarda falandı. Bunu alsam mı? Benim otuz beşlerde Robux'um olması lazım. Evet. otuz beşlerde falan Robux'um olması lazım benim. Çok güzel bir şey yapacağım. Allah ne verdiyse Allah Allah Allah. Kaç. Allah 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 Allah. Senin vereceğin şey çıkayım Allah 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 Allah. Dörtlük verdi lan kaç. Tam yiyecek şimdi biz. Yok lan bismillah ne gelmemiş. Orada lan. Yedim mi lan? Oğlum yemişim bile haberim yok. Senin ben kafanı. Bir birlik olamadık anasını satayım. Başla dua edin <laughs> beş yüzlük olduk. Ben yeni başıma bunu ben, ben bunu başıma olmadım. Senin V C S ben. Adam yüzlük mü lan? Ha, vallahi yüzlük kaç. Ha ben on altılıyım çok umurumda. Bakın kafamda kral tacı var. Arkadaşlar cidden mi? S P mi? Adını edeyim.
Ee, Roblox'ta ismimin ismimin sonuna ve ilk başına e, kral tacı koyayım mı? Yorumları bekliyorum arkadaşlar. Ama annenize söyleyin. Daha video bitmedi ha. Hani insanın konuşunca video bitti sanarlar ya. Annenize söyleyin daha video bitmedi. <laughs> Çünkü sürekli benim annem de konuşmalar yapınca video bitti sanıyor. Video bitmedi, daha devam ediyor. Ben niye bunu almıyorum lan bir saat? Ya aga ben minnak bir şeyim. Sekizlik bir şeyim lan. Vallahi telefonu kıracağım lan. Tövbe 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 tövbe. Bu da arkadaşlar şeydir. Video kapattıktan sonra sizin için e, şey yapacağım. Yeni oyun araştıracağım. Yarın, yarın veya yarın, yarından sonraki gün veya işim olmazsa bugün atayım. Bunu bugün de atacağım. Başka bir video atabilirim bugün de. Allah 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 Allah. Gel lan şimdi buraya kerata. Ananı yiyemiyorum. Allah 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 dediğin düşman Allah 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 dediğin düşman Allah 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 Allah. Gel lan şimdi buraya kerata. Gel lan buraya kerata. Kerata kız. Şimdi yaktım senin çağını ana. Eşyamı çaldı ver lan bu. Eşhedü hilallah Muhammed Resulullah. Ben ölmedim lan. <laughs> Niye kaçmadım, ben öldüm sandım orada. Ölmemişim. Burada bazı insanlar ondan alıp yine ona koyabiliyor. Bunlar mı? Hangileri? Bunlar mı? Yok. Bunlar galiba. Yüzünü hangi yüz taksiyse onun yüzünü öne koyabiliyor. Ama şimdi burada kralı Gösteriyor. Değil mi? Ne oldu kızım? Gel. Gel kızım. Gelmedi. Çakal. Lan ne sallıyorsun kafamı oradan eşeği şey. Ama kafamı da iyi geliyor. Ya bir git kardeşim. Ay başım döndü lan. Lan oyuna gidemiyorum lan. Şöyle mi gideceğim ben? Oyunda başım döndü geçti değil tabi. Bas gaza, sıkın bas gaza. Kim tutmaz bizi? Kırdın lan, kırdın. Ya kardeşim bir, bir saatte daha altmışa gelemedim lan. Ya kardeşim bir çık git istersen. Nasıl ya? Ben taktım onu daha demin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Açın kardeşim. Allah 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 Allah. Gelin lan şimdi. Gelin lan. Hadi lan. Şimdi gelin lan. Anladım mı? Dedim bu arada. Gelmeyin lan. Hadi gelmeyin lan. Koş. Koş. Ha ölmüşüm bile, haberim yok. Ben Mia ile oynarken. Arkadaşlar şu iki yüzlük öldürdü beni değil mi? Orada iki yüzlük vardı. Bak adamlar doluyor altına ediyor. Hadi bakalım, cennet bakalım.
Haydi ne işin var çayda? Yok lan öyle değil de. Haydi. Ne işin var çayda? Kaç. Anne dönüşüm odaya dönüyor. Allahu Ekber. Haydi lan şey. Ay yemin lan. Anlamıyorum koyma. Ya git kardeşim. Gel lan buraya. Gel lan. Kaptım. Ya ver şu. Böyle nane yaşın. Ya ne oluyor? Lan. Ne alaka lan? Tam tersi olması gerekmiyor mu? Ya kardeşim daha ben de... Beni görmedi salak. Kim görmedi beni? <laughs> Şimdi iki dakikada yüz olur mu? İki dakikada yüz olacak. Gel kardeşim. Böyle kaçar. Yüz oldu kanka. Onu saklandım. Hadi bakalım, deme çıkalım. Arabaya bindi bakalım. Onu alayım videoyu bitireyim. Şaka yapmıştım ha. Ya ama ya.
Bir daha ölürsem videoyu kapatacağım. Üzeri ben tak tak. Şaka şaka. Bilerek de ölmem yani. Sizin için daha çok ölmemeye çalışıyorum. Oo, şaka yaptım abi. Adımda otuz iki nasıl altmış iki oldu? Böyle daha iyi. Şaka yaptım. Yürü git, yürü git. Hayda. Hayda. Bu kadar hızlı mı ya? Neyse. Hadi arkadaşlar. Çözüm sözdü. Ee, karşımda. Dur bir. Ee, karşım video, karşım video kapanışı yapacağım. Bir durur musun? Kardeşim bir dur. Allah Allah. Kardeşim bir durur musun? Video kapanışı yapacağım. Tövbe tövbe. Arkamı döndüm. Lan bir dur lan. Vallahi atlayacağım o sana. Çık git kardeşim. Ya kardeşim çık git. Videodan mı utandı? Robux mu istiyor anlamadım ki. Lan bir Robux mu var bir. Bitti Robux. Arkadaşlar. Bu adam beni bırakmayacak. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Eee, hoşçakalın. Gel şimdi şöyle ne? Ne kardeşim? Şimdi derdini anlat. Şimdi derdini anlat. Ne?